Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Herkese mutlu ve huzurlu günler diliyorum. Evet, Bedeviler konusunu işleyelim. Vallahi aradım aradım ve elimin altına bu geldi artık aklıma. Bir Bedeviler yapalım. Aslında bir önceki dönem yapmıştık. Bayağı da tutan bir video olmuştu. Milattan sonra 535 yılına doğru bir yolculuğa çıkalım. Şimdi o yıllarda Yemen ticaret ve ekonomisinin çöküşü ile birlikte Arap Yarımadası'nın iç kısımlarında yaşayan kabilelerin eline önemli bir fırsat geçer ve Bedevi kabilelerine Hay adı verilirdi. Ve bunlar aslında birkaç büyük aileden ibaretti aslında. Kişiler falan veya filanın oğlu şeklinde anılırdı. İşte İbn bin İshak gibi, Zeyd bin Harise gibi. İşte Hay yalnızca kan akrabalığı örgütlenmesi değildi. Diğer göçebe topluluklarda görülen yabancılardan ve işte ailelerin içinden ilan edilip eşit hak ve yükümlülüklerle beraber kabileye alınabilen insanlardan oluşuyor. Hay içinde köle ve cariyeler de vardı. Ancak bu katılımcılar da birkaç nesil içinde özümsenirlerdi ve otlakları, su kaynaklarını, kuyuları, tanrıları ortak olan bir kabile bu arada hay üyeleri. Birlikte göçer ve konarlardı. Bu kabileleri şeyh ve seyitler yönetirdi ki sonra işte İslam'la beraber bize de bayağı bu işi fişfiklediler. Bizden de bol bol şeyh ve seyit çıktı zaten. Şeyh ve seyitlerin yönettiği bedevi kabilelerde her göçebe kabile gibi birlikteliklerinin temelinde kabile bağları yatar. Bedeviler çok sağlam yapılı ve kabileleri içinde bireyci davranışlara böyle temayüllü kişiler ve kabilenin kararı veya kabilenin menfaatleri gerektiğinde kabile için her şeyi yaparlardı. Ancak bunun dışında bireysel davranışları severlerdi. Namuslarını korumak, kendilerine sığınanı himaye etmek, gözü peklik, yiğitlik, müteselsil kefalet şekli, öc alma, kan gütmek, yani kana kan, dişe diş, göze göz, kabile ahlakının aslında ana hatlarını oluşturuyordu. Ve o dönemde yetişmiş olan pek çok şairin sürekli işlediği konularda zaten bunlardı. Seyidin otoritesi tamamen saygınlığa dayanan bir şekilde ve Seyit aslında eşitler arasında birinci olan.
Kabilenin meclisinde tek bir olumsuz oy bile veto özelliği taşırdı. Bu nedenle kararların oy birliği ile alınma zorunluluğu var. Bugünkü NATO gibi. Kabile içinde herkes eşit zenginlikte değildi. Devesi fazla olanlar, cariyesi kölesi az olanlar vardı. Para kazanmak için mümkün olan bütün yollar mübahtı. Güzel ve genç cariyeleri olanların arasında cariyelerini kiralayanlara da rastlanırdı ki bu son mükemmel dönem denilen dönemde de aynen devam etti. Bu bir bedevi adeti. Birlikte olduğu bir yerde adını cariye koysa da ikinci, üçüncü, dördüncü karısını başkalarına kiralıyordu. 10 gün kullan geri gönder, 5 gün kullan geri gönder. Kadın ticareti para getiren karlı bir işti. Yani bunlar Meksika pezosunu erkenden bulmuşlar. Bedevi yaşamında susuzluk ve açlık aslında yaşamında bir parçası ve bu ufak vahalarda çok kısıtlı bir şekilde yapılan tarım kimseye yetmiyordu. Ve göçebe Araplar tarım yapanı hor görürlerdi. Savaşçı göçebeler çiftçileri himaye ederler ve buna karşılık hurma ile ödenen bir vergi alırlardı. İşte bu da eşkıyalık türü bir şeydi. Korumaya karşılık böyle bir vergi geliştirmişler ve bedevi beslenmesinin temeli tabii ki keçi, işte deve gibi hayvanlardan işte ve süte dayalı bu arada. Yağmurlardan sonra hafif yeşillenen çöle develer, keçiler ve aileler birlikte çıkarlardı. Çöldeki su ihtiyacını hayvanlar bitkileri yiyerek, bedeviler de onların sütünü içerek gideriyorlardı ki temizlik ihtiyaçları deve sidiği ve kumla çözümleniyordu arkadaşlar. Çöldeki otlar kuruyunca da kabile kendi arazisine geri dönüyordu. Evet, deve sidiğiyle nasıl temizliyorlar derseniz işte yakıcı ya, o yakıyor, öldürüyor. İşte içince de midedeki <laughs> parazitler öldürüyor. Tabii deve sidiği çok şifalıymış. Kum ile çözülme nasıl derseniz alın kararmış bir tavanızı bilmem neyinizi biraz da bu elenmiş kumdan alın arkadaşlar. Onunla bir ovalayın. Tertemiz, hatta böyle ışıl ışıl olduğunu göreceksiniz. Tabii bu kısıtlı şartlar altında yaşayan bedeviler açlık çekiyorlar ve kabileler birbirleriyle ciddi savaşlara tutuşuyorlar. Ve sürekli kadınlar, çocuklar esir ediliyor, fidye karşılığında serbest bırakılıyordu.
Bu zaten biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de de geçer. Ben sana işte onları şey mi ettim, işte <clears throat> esir mi al dedim, niye öldürmedin durumu vardır. Ya da işte fidye durumundan bahseder. İşte Ömer de pek razı olmaz fidye ile verilmesine. Ama der ki Allah bu senin adetin değil mi, niye devam ettirmiyorsun? Bu arada bu bahsedilen baskınlar, kadınların çocukların esir edilmesi, sonra fidye ile geri verilmesi, bu sürede tecavüze uğramaları falan filan her şey serbest. Ve bu yapılan işte komşu kabileleri ya da zayıf gördükleri grupları böyle gazve denilen bu yağma savaşları sonunda ellerine geçiriyorlar. Ve sonunda da beslenecek adam sayısı azalıyor. Bu da nüfus dengesi kuruyor. İşte savaşlarda ölenler oluyor, gelenler oluyor, geri verilenler oluyor işte derken bir denge buluyorlar. Kabilesi için onlar da savaşmak en büyük onur. Kabile içinde öldürdüğü düşman sayısına bakılarak bir saygınlık durumu oluşur ve savaşmak kazanılan ganimet ve azaltılan düşman nedeniyle üretici bir faaliyet. Bu nedenle de aileler çok sayıda erkek çocuk sahibi olmak isterler. Bir anlamda ailenin zenginliği sahip olunan erkek çocuk sayısıydı. Kız çocukları ise neredeyse istenmezdi. Kız çocuğu olan aileler mecazi manada karalar bağlarlardı. Diğer aileler kız çocuğu olanları hor görür, hatta onlarla alay ederlerdi. Doğan kız çocuklar ya her türlü hakarete katlanılarak alıkonulur ya da kuma gömülerek öldürülürdü. Evet, tarihi bilgi böyle gelir. Şimdi gördüğünüz gibi bana da hani özelden bazen böyle gelip beni dine sokmaya çalışanlar falan oluyor. Bilmiyor musun sen? Peygamberimiz gelmeden kadınlar öldürülüyordu. İşte bedeviler gömüyor. Bana ne ya? Hiç Anadolu'da çocuklarını götürüp götürüp hiç gömeni bilmem ben ya. Değil mi? Avrupa'da bilmem nerede hiç duydunuz mu? Kız oğlanı götürüp götürüp gömdü. Bunlar da var işte. Başka yok. Bugün bayıldığınız toplum bunlar. Bize ne diyorsunuz yani? Şimdi arkadaşlar, Bedevilerdeki kız çocuğunun hor görüldü, öldürüldü falan gömüldü. Bunlar biraz şey, bazı ailelerde olabilecek şey mi? Yani işte illa oğlum olacak, şöhretim devam edecek durum var. Ama şunu da gözden kaçırıyorlar. İşte kızlar öldürülürdü, gömülürdü, alay ederlerdi, hakaret ederlerdi, öldürmeye bayılırlardı falan filan, kuma gömerlerdi. Tamam da erkekler kiminle sevişiyordu kardeşim o zaman? Birbirini mi düdüklüyordu bunlar? Ne oldu? Kadınla ameliyatta kadın olup tüp bebek mi doğuruyorlardı? Yalan. Her toplumda olabilecek ki Doğu Anadolu'da daha geçen güne kadar olan durumda yok muydu? Kız doğuran kadını kadından saymazlardı. Doğan çocuğu çocuktan saymazlardı. Ki devam eden yerler var. Yok. Yani bizim Anadolu kültüründe benzer durumlar zaten var. Ha bu işin özellikle abartılır ki işte Muhammed geldi düzeltti ayağına gidilecek. İşte biz Muhammed'in yolundan gidiyoruz diyen bizim bildiğimiz bir coğrafya olduğu için İç Anadolu, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'yu örnek veriyorum. Kız çocuğu olan Karabağlar, yasa düşer bilmem ne. Yani biz de hani ondan geçtik. Kız çocuğu var diye alay edilir, bilmem nedir. Sonra baba gider, evlenir. Çocukları olur, erkek oldu mu tamam. Heh. Tamam. Ne oldu? Miras erkeğe kalacak. Kalan da neyse artık. BEDEVİLER açtı arkadaşlar. Günde bir öğün yemek yerlerdi. Aç kalmalarına gerek de kalmadan zamanla oluşmuş bir menüleri vardı. Hani bugün Çinliler ay vuy vuy falan diyoruz ya, anlatayım o zaman. Evet, Bedevi Araplar yani bugünkü Müslümanlığın kurucuları, savaşçıları, cihatçılarının yediği yemek menüsü. Kertenkele, yılan, çöl faresi, kurt, tilki ve bitki kökleri. Yani ne bulurlarsa onu yerlerdi. Bedevi için bu çekirge sürülerinin zaman zaman bir yerlere saldırması ve oradan dönüşte zaman zaman kendi bölgelerinden geçmesi şenlik ve bayram gibiydi. Çekirge sürülerinin yakınlardan geçmesi kesinlikle bir bayramdı onlar için. En büyük ziyafeti çekirge ziyafetiydi. Çekirgeler tuzlanır, ateşte kavrulur ve yenilirdi. Bu açlık duygusu ve açlık halinde dayanışma ihtiyacı Bedevileri konuksever de yapardı. Yiyecekleri varken yerlerdi ve yedirirlerdi. Cömert de davranırlardı. İnsanlar yani.
Bu yaşanan hayat Bedevi'yi içkiye de düşkün yapmış. Şarabı çok severler. Her bulduklarında içerler. Kafalar hep iyidir. Zaten o karanlık çölde yaşamanın da başka bir yolu yok herhalde. Daha sonra görüleceği gibi alınacak bütün önlemlere rağmen Arapları içkiden uzaklaştırmak pek mümkün olamamıştır. Zaten dini yasakların bile bir sınırı vardır ki Kur'an'da kesin ve kes içki içmeyeceksin demez zaten. Ki Yahudilik ve Hristiyanlıkta da öyle aşırı bir içki yasağı yoktur. Hatta İsa suyu şaraba bile çevirir. Bedeviler de <clears throat> ve genel olarak Araplarda kadın erkeklerden sonra gelirdi, yani ikinci sınıftı. Kadın özgür bir kadınsa, yani cariye ve köle değilse, çocuk doğurduktan sonra kabilenin bir üyesi kabul edilirdi. Eğer kısırsa insandan sayılmazdı. Ve az çok bir saygınlığı da bir erkek çocuk doğurduğu zaman kazanırdı. Ancak kadınlar verasete konu olurlardı. Babası ölen bir erkek üvey annelerine, kardeşi ölen bir erkek kardeşinin karılarına sahip olurdu. Miras da bu arkadaşlar. Bir daha söyleyeyim mi? Babası ölen bir erkek üvey annesine, kardeşi ölen bir erkek kardeşinin karılarına da sahip olurdu. Yani aile içinde kadın da terk edendi. Bu adetin benzerinin Orta Asya'da ve Türklerde de bulunduğu unutulmamalıdır. Bu adet göçebelerin çoğunda görülen bir durum. Kadınlarla ilgili olarak anlatılanlara ters gelse bile Bedevilerde kadınlara geniş bir cinsi özgürlük de tanınırdı. Özgür kadınlar gizliliğe dikkat etmek şartıyla dost edinme hakkına sahiptiler. Kadın ve erkek velilerinin iznine gerek duymadan kısa bir süre için geçici evlilik yaparlardı. Yani muta nikahı bedevilerden kalma bir adettir ve bunu kadın da rahatça yapabilirdi ama yani bunu ahlaksızca ortalığa dökmeden, ama herkes bilsin ama önemli değil ama böyle şey fütursuzca yaşamayacak ama istediği gibi yaşayabilir. Bu tip geçici evliliklerde kabilesinde kalan kadın erkeğe mızrak ve çadır verirdi. Erkek kadının kabilesinin içinde yaşar ve bu süre içinde kabile üyesi gibi muamele görür. Kadın evliliğe son vermek istediğinde Çadırının kapısını ters çevirir. Bunu gören erkek de kendi kabilesine geri dönerdi. Bu evlilikten eğer bir çocuk dünyaya gelirse bu çocuk kadının kabilesinde kalırdı. Şimdi bu adeti iyi hatırlayın. Bunun zaten ayeti var. Aslında bu bir şiirdir. İşte erkeğin kıyameti çadırın kapısının değişmesi, yani şudur. Kıyamet güneş batıdan doğduğunda hikayesi var ya, biraz da o hikaye. Çadırın kapısı işte doğuya bakar ama erkek geldiğinde kapı batıya bakıyorsa evden kovulmuşsun demek. Yani girme, girirsen de pompa halinde karını başkasıyla göreceksin. Ya da giremezsin zaten. O çadırı çevirdi mi tamam sen defettin, başkasıylayım artık demek. İşte güneşin batıdan doğma hikayesi de bu çadır hikayesinden gelir arkadaşlar. Kadın gördüğünüz gibi geçici bir nikahta yapabiliyor. Hatta bir erkeği alıp getirip kabilesine sokuyor, iç güveysi gibi. Onunla birlikte oluyor. Dilediği gibi yaşıyor. Kadın hatta isterse çocuk bile doğursa onda kalıyor. Ama kadın bir gün erkekten vazgeçiyorsa çadırın kapısını ters çeviriyor ve eve gelen erkek bunu görünce de oradan kovulduğunu anlayıp kendi kabilesine geri dönüyordu. Genel olarak da ailenin mal varlığı o kadar azdır ki yani onun dağılmasına müsaade edilmez. Bazı kabilelerde sadece büyük abi evlenir. Yani bazı kabileler işte mal sahibidir, mülk sahibidir, arsa sahibidir ki Bedevilerin en belirgin özelliklerinden biri şu anlatacağım olaydır. Genel olarak ailenin mal varlığı büyük çocuk üzerinden yürütülür ve bunun için de aslında şöyle bir durum da yaparlar. Büyük abiyi evlendirirler. Büyük abi evlendikten sonra diğer kardeşler başka kadınlarla evlenmezler. Bütün kardeşler abinin karısıyla serbestçe de ilişkide bulunma hakkına sahiptirler. Strabon bu konuda şöyle söylüyor. Kapıya şapka asma hikayeleri vardır Bedevilerin. Yani kadının bir odası var ve kapının girişinde bir şapka asılıysa içeride pompa var, girme demektir bu. Yani diğer kardeşler bilir ki kardeşim biri içeride pompa var. Eğer böyle bir durum varsa kapıya şapka asıyorlar. Yani giren şapkayı asıyor, giriyor. Bir kadınla bütün ailenin erkek kardeşleri birlikte oluyorlar.
Tabii bu kapıya şapka asma durumundan kurtulmak için ne bazıları hani razı olmayanlar olursa da tabii biraz da aile zenginse. Aile fakirse hiç şansı yok. Yani bir tane gelin birisi alıyor büyük oğlan, hepsi kullanıyor. Bizim Hint mitolojisinde de vardır aynı şey de. Ama aile zenginse tek kadınla yetinmek yerine pek çok kadını da cariye olarak serbestçe alabiliyorlardı. Bedeviler çok tanrılı bir dine inanırlar. Şaman dinine benzer. Yani paganizmle şamanizm arasında bir inanışları vardır. Her kabilenin belli zamanlarda çevresinde toplandıkları kutsal bir taşları vardır. Kabe'niz hayırlı olsun. Ancak Bedeviler uzun bir zamandır Yahudilerle, Zerdüştlerle ve Hristiyanlarla sıkı temas içindeler. Dinler arası çekişmelere, çelişmelere ve tartışmalara çok şahit oluyorlar ve içlerinden pek çoğu Yahudi ve Hristiyan oluyor. Bu tek tanrı fikri Bedevi kabileleri sarmış ve onların çok tanrılı dinlerinde etkilemiş. Daha önce Roma'nın ticaret yolunu ele geçirmesinden sonra pan-Arabik bir harekete sebep olduğundan bu iş ve Yemen'den göçenlerin çeşitli krallıklar kurduklarından tabii yola çıkarsak Habeş Aksum Krallığı'nın Yemen'i kadar tekrar işte işgal edip Mekke'ye dayanması, işte bu Aksum Krallığı'nın Yemen'e bir işgali var. Habeş Aksum Krallığı bu. Ve bunlar Yemen'i bir kez daha işgal ederler ve Mekke'ye dayanırlar ve çöldeki Bedevileri tehdit etmesi bu pan-Arabik düşünceyi de hızlandırır. Bugünkü kavramlara benzer bir şekilde ulusal bir hareketten bahsedilmekte aslında. Söz konusu olan yine kabile çıkarları ağır basar. Bütün Bedevilerin birbirlerini yabancılara nazaran, yani Romalılara göre, Sasanilere göre daha yakın hissetmeleridir. Bedevi Bedevi her türlü çölde de falan diye bir hikaye de vardır da neyse oraya girmeyelim. Tabii hala kabile menfaatleri önde gelir ama artık Arap olmak uzak bir akrabalık gibidir. Yavaş yavaş. Arap şairleri bu konuyu körüklerler. Hor görülen bir grup aslında ve bu dönemde yazılan eserlerin güzelliği daha sonra Abbasiler döneminde de Andaluzya'da yani İspanya'da yazılanlardan hiç aşağı değil. Bu dönem şiir ve kasideleri Arap edebiyatının neredeyse altın çağını ortaya koyar. Bu kasidelerin ve şiirlerin bir kısmı Araplarca bugün bile okunmaya devam eder. Bunlar arasında Mulaggat diye bilinen 7 destansı şiir vardır.
İşte birisi İmru'al Keys. İmru'al Keys denilen bir şiir. Efendim Tarfah, Zuhayr, Labit, Antar, Amr İbn Kaltum, El-Harit İbn Hillizah gibi şiirler, işte şairler. Şimdi bu şairlerden Labit daha sonra Kur'an'ı okuduktan sonra onun gücüne ve şiirselliğine öyle aşık olmuş ki ömrünün son 30 yılında şiir yazmayı reddetmiş. Ben ömrümde böyle şiir görmedim, daha yazmam demiş. 7 önemli Arap şairi ihtirası, aşkı, belagatı, cesareti ve cinselliği işlemişlerdir rahatça. Ve bu 7 şair ve onların eserleri dönemlerinde Arap edebiyatının hazinesi kabul edilir bu kişiler. Ve bugün de öyle kabul edilirler. Az önce bahsettiğimiz Labit isimli kişinin aslında şiir yazmamasının sebebi her ne kadar bazı kaynaklarda hemen Kur'an'ı okudu, utandı olsa da şiire küsmesinin sebebi şiirlerimi Muhammed çalmış, kitabına koymuş, siz de onun diye ona şey diyorsunuz, bana inanmıyorsunuz diye küsmüş ve şiir yazmamış bir daha. Evet, bunların arasına bir şair daha katabiliriz. İşte Nabigah el-Tubyani vardır. Hasan İbn Sabit el-Hutayah ve kadın olarak bir şair de vardır. El-Kansna. Değil mi? El-Kansa. Bu El-Kansa da kadın bir şairdir. Şairlerin eserleri her yıl Mekke yakınındaki Ukaz denilen yerde organize edilen bir fuarda okunur ve övülürdü. İşte Muhammed'in de o şiirleri, bu şiirleri daha doğrusu kullanarak bunları biraz daha tanrısallaştırarak yeniden okuduğu bilinir ve söylenir zaten ki yani peygamberden çok önce yaşamış, bu panayırlarda okunmuş ve birincilik elde etmiş, Kabe'ye asılmış şiirler vardır ve bunlar belli bir düzende gömülür falan, bir şeyler, bir törenleri var. Muhammed bu hazineyi bulmuş derler. İşte bu Kabe yapımında çalıştığı dönemde Muhammed bir sandık bulur ve onun içinden de bolca şiir ele geçirir. İşte o şiirlerden işte bu Kamer suresinde geçen ay yarıldı, kıyamet yaklaştı aslında çok ünlü bir Arap şiiridir. Yani Allah'ın ayeti falan değildir. Mesela Elif, Lam, Mim, işte bu o kutsal kitabın bilmem neydir diye bu bir şiir de var. Bu da çok yani eski 200-300 yıllık Muhammed'den önceki çok önemli bir dönem. Ya bu şeylerde yani Araplarda şiir çok önemli zaten.
Şimdi böyle panayırlarda falan zaten böyle şiir turnuvaları düzenlendiği zamanlarda da bunları okurlar. İşte burada Arabistan'ın en uzak köşelerinden insanlar bu yarışmalara gelir, katılırlar ve izlemeye gelirler. Gelenler arasında Arabistan dışından yabancılar bile olurdu bu yarışmalara katılmak için. Ve öne çıkan eserler halkın okuması, şevklenmesi ve etkilenmesi için Kabe'nin kapı ve duvarlarına asılırdı. Birincilik kazananlar altın harfler ile yazılarak asılırdı oraya. Bu kadar önemli. Ve önemli şairlerin yanı sıra sayılamayacak kadar çok bedevi de şiir yazmaya çalışıyor ve kendini şair sanıyordu. Önemli şairler ve eserleri nasıl yere göğe konamıyorsa kendini şair sananlarla da alay ediliyordu. Yani oraya çıkıp bedevi kültürüyle abimin karısının gözlerine baktım falan diye sapır saçma şiirlerde okuduğu için. Yani işte abimin eşinin totişine baktım ne de mutlu oldum. Benim kardeş benden önce girdi, o çıkmış ben girdim falan diye sapır saçma şiirler yazdıkları için ya da bir baskında bir kadınlarına tecavüz ettik falan bile sapır saçma şiirler yazıyor bu bedeviler. Bir de kendilerini şair. Çünkü kendi kültürünün şiirini yazıyor. O yüzden de alay konusu oluyorlar. Kötü bir şairlik var zaten. Eğitim yok, biraz toplum bilgisi yok, sosyal durumları çok zayıf. Aslında bu çelişki mi? Yani şair olmaya heveslenen fakat bunu bir türlü başaramayan bir durum. Ama tabii ki orada alay konusu olmak, aşağılanmak hoş bir durum değildir. Toplum içinde de küçük görülmesini sağlayacağı için de bu şiirler yarışmalarına bir zaman sonra katılmaya bırakırlar. Efendim Hicaz'da en eski zamanlarda Udra kabilesi Hristiyanlığı benimsemiş ve burada özel bir şiir türü gelişti. Bu daha sonra Batı Avrupa'da şövalyelerde göreceğimiz tarzdadır. Spiritüel ve aşık olana şeref veren bir aşktı. Evet, Hristiyanlık Arabistan'a nasıl geldiği de bir sonraki bölüm olarak ya da başka bir bölüm olarak göreceğiz. Ben bölüm bölüm böyle peş peşe diziyordum, vazgeçtim. Artık karman çorman gireceğim. Önüme ne gelirse giriyorum. Evet arkadaşlar, Bedeviler böyle bir toplumdu işte. Tabii bugün o Bedevilerin birçoğunu biz çok böyle sevgiyle, saygıyla anan bir toplumuz. Mekanları cennet olsun diye söze başladığımız birçok Bedevi de vardır bu arada. Tabii onlara böyle dememizin sebebi de belli. İşte Peygamberin yanında savaşmışlar. Tabii bunların bu kültürün ne için savaştığını da herhalde herkes anlamıştır. Efendim yayına katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Destek olmamış. Efendim lütfen videoyu beğenelim. Yeni bir yayında yeniden görüşene kadar diyelim. Şimdilik hoşça kalın, esen kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Seviliyorsunuz. Bay bay.